Oh, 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 oh. Bare feet on concrete, told me walk to the singing road. The one that calls out my name, the one that calls out home. Bare feet on concrete, trace the lines of a paper map to the places that I've never been, but my heart's already at. Someday, some way, I'll cover the map with pushpins on my wall. Singing road feels like home. Wherever it goes, I always hear oh, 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 singing road, take me home, around the world so I can hear oh, oh, oh. Oh, the faces that I've met and the ones I've yet to meet are the soundtracks of the life I live and the one I want to lead. Someday, some way, I wanna smile when I look back on it all. Singing road feels like home. Wherever it goes, I always hear oh, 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 singing road, take me home, around the world so I can hear oh, oh, oh. Mm, what would I give to be on the road, to walk on the road, to sing on the road? What would I give? What would I give? What would I give?
What would I give to be on the road, to walk on the road, to sing on the road? What would I give? What would I give? What would I give? What would I give to be on the road? What would I give to walk on the road? What would I give? What would I give? What would I give? Singing road feels like home. Wherever it goes, I always hear oh, oh, singing road, take me home, around the world so I can hear. Oh, oh, oh.
Evet, video boyunca konuşmadım, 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 konuşmadım. Şimdi konuşmaya geldim. Sonunda arkadaşlar. Neden böyle bir video yaptım bilmiyorum ama o kadar hoşuma gitti ki, o kadar beğendim ki. Ee, biraz sakinlik istedim, sadece müzik olsun istedim, konuşmak istemedim videoda asla. Ama şöyle algılamayın sakın, hani, e, bu videolar böyle diye diğer videolarım da böyle olacak diye bir şey yok asla. Bu şekilde olanları vlogların içine serpiştireceğim. Geçişler, o sakinlik o vlogların içinde olacak. Tamamıyla olmayacak, korkmayın. Sadece başlarken ilk böyle vlogumsu, e, e, karışık aslında bakıldığında da ben çok beğendim. Şu ana kadar yaptığım ve çok sevdiğim videolarımdan biri oldu. Zaten daha çok videom yok. O yüzden sanki ben de yeri ayrıymış gibi hissediyorum. Daha yeni yeni öğreniyorum bakıldığında. Aslında çok şey biliyorum ama yapmam için imkanlarım çok kısıtlı maalesef. O yüzden bu kadar oluyor. Tabii ki daha da gelişecek. Başta profesyonel bir şekilde başlayamam sonuçta. Güç olsun, geç, geç olsun, güç olmasın. Evet, hazır elimde kahvem de varken birazcık sohbet edelim. Neden sohbet edeceğimi bilmiyorum. Böyle aklıma ne gelirse birazcık bahsedeceğim. Ondan sonra videoyu kapatırız zaten. Bu videonun böyle çok şey olmasını istemiyorum çünkü. Evdeyiz. Evde ders çalışmaya çalışıyoruz. Evde vakit geçirmeye çalışıyoruz. Yani biz <laughs> yirmi yaş altı ve altmış beş yaş üstü kişiler olarak diğer insanlar da umarım tedbirli bir şekilde dışarıya çıkıyorlardır. Olan bakıldığında bize oluyor bir şekilde. Hani üniversite sınavına hazırlanıyoruz ve çoğu şey belirsiz. Ama bir şekilde çalışmaya çalışıyoruz. Evet, şundan bahsedeyim isterseniz. Bu arada sevgili Sweet'i her şeye bir basar arkadaşlar. <laughs> Evet. Bu süreçte motivasyonu düşen çok insan var. Benim çevremde de çok var. Ee, sosyal medyada gördüğüm çok çok fazla var zaten. Birazcık motivasyon konuşması mı dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum ama hani ben düşündüğümde bana iyi gelen şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Ben de bakıldığında dediğim gibi birkaç video öncesinde de hani çok karamsardım. Mezuna kalacağımı düşünüyordum ve kesinleştirmiştim artık bunu kafamda. Ee, neredeyse salacaktım tamamen. Ama nedense karantinanın olacağını duyduğumdan itibaren, böyle ilk haberler çıktığından itibaren bir anda nedense çok garip bir şekilde hem çok üzüldüm gerçekten, hem de bir anda sanki evde kalmamın bana daha iyi geleceğini düşündüm. Öyle hissettim. Hani bu bir aylık süreç sanki benim için kayıp değil kazanç oldu. Neden? Sabah erken kalkabilirim. Hani okul evet bize bir şeyler katıyor fakat bir yerde bakıldığında da hani konu anlatımın dışında zaman kaybı. O yüzden de evde kalabilirim, evde konu çalışabilirim ne kadar olursa artık. E, zamanımı verimli kullanabilirim, istediğim her şeyi yapabilirim. Bu bir aylık süreci sadece ders olarak düşünmeyin bence. Kendinize ne katabiliyorsanız katın. Çünkü ben e, bu ilk karantina döneminde dürüst olmam gerekirse kendime çok bir şey katmadım. Hani sağlıklı beslendim, sporumu yaptım. Bunun dışında bir şey yapmadım gerçekten. Ders çalışmadım. Hani benim için en büyük kayıplardan biriydi ve ben bu bir aylık süreci iyi kullanabilirsem en azından iki ay kayıp etmiş olurum diye düşünüyorum. Ve nedense çok motivasyonluyum, çok istekliyim. Hani evet bakıldığında o günde altı yüz soru çözmüyorum, o beş saat on saat çalışmıyorum ama bana yetecek kadar çalıştığımı düşünüyorum. Ee, tabii ki daha fazlası olacak. Hani yeteri kadar dediğim bunun üstüne katmam da gerekiyor. Fakat daha sonra arttırmayı düşünüyorum. Çünkü bir anda da yüklenirsem yine aynı şeyler olacakmış gibi hissediyorum. Bence siz de bu süreyi zaman kaybı gibi düşünmektense kendinize bir şeyler katabileceğiniz bir zaman gibi görün. Atıyorum kişisel gelişim kitapları okuyabilirsiniz. Filmler izleyebilirsiniz. Ders çalışabilirsiniz. Benim gibi üniversite sınavı öğrencisiyseniz eğer ya da üniversitede okuyorsanız hiç fark etmez. Ders çalışabilirsiniz. Ee, hobi edinebilirsiniz. Yani bu süreç, evet evdeyiz ama her şeyde bir hayırlı nokta vardır ya. Hani bir de o yönden bakın. Hani evde kalmanız belki sizin için kötü değildir. Tabii ki avantajları ve dezavantajları var. Bu yadsınamaz bir gerçek ama böyle bir sürece mecbur bırakıldıysak eğer, tedbirler alınamadıysa eğer, hani bunları yaşamak zorundaysak belli bir süre biz de ona göre davranalım. Biz de ona göre hareket edelim. Ve lütfen dışarıya çıktığınızda maskenizi takın, sosyal mesafenizi koruyun. Çünkü eğer bu tedbirler alınmazsa, yeterli olmazsa çok daha kötü günler bizi bekliyor. Umarım iki bin yirmi bir çok güzel gelir. Hepimizin umudu bu. Ee, Ne olacağını hep beraber göreceğiz. Eğer benden motivasyon konuşması isterseniz ya da bir konu hakkında konuşmamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü gerçekten hani tamam ben de bir şeyler düşünüyorum. Ne çeksem, ne yapsam. Fakat sizden gelen istekler üzerine de videolar çekmek istiyorum. O yüzden benimle düşüncelerinizi, fikirlerinizi lütfen paylaşın. Eleştiriniz varsa bir saygı çerçevesinde hiçbir sıkıntı yok. O zaman böyle karışık bir sohbetin ardından herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya şuradan ya şuradan tam bilmiyorum. Onu daha çözmedim. Ee, yorum bırakırsanız da çok sevinirim. Arkadaşlarınıza önerirseniz de çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşçakalın.